Merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle Hanger oynuyoruz. Tek başımayım. Ben biraz bu oyunu oynamıştım. O yüzden devam ediyorum. Öyle adamlarımız var. Böyle geçtikçe açılıyor. Ben bu sefer bu tarantulayı kullanacağım. Güzel bir oyun, eğlenceli. Zamanlarınızda oynayabileceğiniz bir oyun. Şimdi oynuyoruz. Elmasları topluyoruz. Oo. Koptu arkadaşlar şeyimiz. Ocağımız. Arkadaşlar ben bir gün video çekememiştim. Tabletim arızalıydı. Ama onardık Allah'a şükür. Şuradan çıkamaz mıyım? Böyle düşünce ölüyoruz işte. Ben size mapleri göstermeyeyim. Ondan sonra siz oynarken sıkıcı olur biliyorsunuz olur. Ben şuradan böyle çıkalım. Endless'a geçelim. Ne kadar gidebiliriz? Bakalım. The server'a gidelim. Tarantula. Arkamızda canavar var. Yakalamadan gitmemiz gerek. Evet arkadaşlar. Sesler geliyor. Nereden geldiğini bilmiyorum. Benim de oyunla ilgili çok fazla bilgim yok. iki yüz metre yaptık arkadaşlar. Siz de rekorlarınızı yazarsanız sevinirim.
dört yüz metre arkadaşlar. Son anda kurtuldum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tekel kaldım. Tekel değil de belimin yarısı koptu. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar benim özür dilerim arkadaşlar. Çık çık çık. Benim rekorum beş yüz on dokuz arkadaşlar. Siz de rekorlarınızı yazarsanız sevinirim. Şimdi bir bölümlere bakalım. Eski bölümlere. Şuradan sekizi seçelim. Tarantula ile oynamıyorum bu sefer. Crazy'yle oynayalım biraz. Evet arkadaşlar, sekizinci bölümü geçtim. İki bölüm daha geçelim. Çok oyunu size göstermek istemiyorum. Çünkü oynarken sıkılırsınız, bu bölümü izledim dersiniz. Ne Crazy'yle oynuyoruz. Burası biraz zor olabilir çünkü o dikenler bizi kesiyor. Çime benziyor ama diken onlar. Lambalar da bizi kesiyor galiba. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Biraz sonra videoyu bitiririm.
Oldu değil mi tablet?
Evet baba. Arkadaşlar özür dilerim, babam yanıma geldi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Siz rekorlarınızı yoruma yazarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.